Selamlar, sevgiler ve saygılar canlarım. World War Z yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada artık kamera açımı da değiştirdim. Bu beni yukarıdan çekecek. Daha da güzel oldu bence. Artık bakalım birazcık da bu şekilde deneyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. World War Z ile alakalı da şunu söylemek istiyorum. World War Z istediğim gibi güzel bir şekilde devam ediyor. Fakat Battlefield ile alakalı aynı şeyleri söyleyemeyeceğim arkadaşlar.
This is Team 3, heading to the pharmacy.
Bununla alakalı da biraz daha sizin desteklerinizi bekliyorum. Battlefield'da da keyifli bir oyun bence.
Barcelona, Montpellier, and Dubuque, all gone in a day.
Hani bölüm süreleri evet uzun.
475K. That's almost 20 kilometers per hour.
Boğabiliyor bazen ama aksiyon dolu.
Without stopping.
Bence World War Z'ye göre daha fazla aksiyon dolu bir oyun. Bunu da sizle beraber bitirmek istiyorum. Ondan dolayı desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim.
Calm down, man. Count your breaths.
Teşekkürler.
Now, let him stress. It sharpens him up.
Bakalım bugün World War Z'de yine başımıza neler neler
You're a piece of shit, Eloise.
But you love me.
gelecek. Kimleri kimleri öldüreceğiz. Bu arada bu bölümü ikinci çekmeye çalışma denemem.
Improve our odds.
Çünkü birinci de şurada patates oldu. Buranın aynı şu arkasında hemen. Geber lan. Zombi pisliği.
Tango's on the ground.
Hop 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 hop.
Check the pharmacy. Grab what we can and go.
Hop hop.
Unless we find Team 1 survivors. They were left overnight with limited ammo. Not even I could survive that.
Yat aşağı.
I have a visual on the pharmacy.
Natasha. Farmasi mi? Dedim farmasi ya. Neyse.
We've reached the pharmacy. Pharmacy has been looted. Body here.
Farmasi.
It's Marcel.
Chris came for meds.
Farmasi.
Doc said bring back any meds that start with CEF.
Farmasi. Klasik olan şey yine en son zombide çıkma en son ölen
Another body. Team 1 member.
adamda çıkma muhabbeti.
Damn lurker.
Heads up. We've got a lurker nearby.
Where are
Aa, şurada bazuka var. Şurada creeper var.
This one has meds.
Took out the lurker.
Öf, şunu al hemen.
Oh, this'll do nicely.
We need those meds.
Reloading.
Keep searching. Team 3 moving to the church.
Tam search ediyoruz yani, kızmanıza gerektiren bir durum olduğunu düşünmüyorum bu kadar yani. Benim kalbimi kırıyorsunuz ama hoş değil.
We came for the meds. We'll find them.
Benim nadide bir kalbim var, öyle kırılmalara gelemez. Buradan bir reloading de çekelim.
Don't think we are alone.
Bak burada yine bir... Ha, ben duyuyorum yani, ben boş değilim ha yani.
That's it. We got enough.
Bu arada birisi geçen bir yorum yapmış.
It's the bell! Go!
Elin silah tutmuyorsa oynama amına koyayım falan gibi saçma salak bir yorum yapmış.
We'll be approaching from the north.
Yorumunu sildim. 45.000 takipçili bir abimiz de.
Is there time?
Yani ben bu işi keyif için yapıyorum. Böyle hani maksat akşamları oturduğumda bilgisayarın başında oyun oynarken sizlerle beraber bir şeyler paylaşmak istediğim için yapıyorum. Kalkıp da tamam yorumdur. Çok ciddiye almadım zaten, yorumunu sildim. Kalkıp buna cevap verebileceğim bir durumda yoktu. Yani yorumu öyle cevap verebileceğim bir yorumu da yoktu. Yorum dediğin hani evet eleştiri kısmında okeyim. Fakat böyle salak salak eleştirileri de kabul etmiyorum. Beğenmediysen tekrardan sayfama girip benim videolarımı izlemezsin. Ben de senin sayfana girdim baktım. Evet eskiden güzel işler yapmışsın ama şu an eskisi gibi iş yaptığını düşünmüyorum. Bu benim kendi kişisel fikrim, görüşüm.
We'll stop them here. Look it up, Jerry.
Bununla alakalı da hani kalkıp bana istersen bir cevap yazabilirsin veya yazmayabilirsin. Çok benim için önem arz eden bir insan değilsin. Bunu da böyle belirtmek istedim.
Something must be drawing them down the coast.
Yani bu muhabbetin de çok uzamasını da istemiyorum.
I think it's obvious.
Çünkü
Fresh people taste better.
kaç yaşında adamlarız.
That's a start.
Kalkıp da
Stay clear of that pole.
bu tarz şeyleri bu kadar böyle kendi hayatımızın endeksine koyacak kadar olmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Need time to reload.
Yine söylüyorum, eleştiri okey ama seviyesine göre okey. Yani ben kalkıp da senin herhangi bir videonu küfür etmiyorsam senin de bana etmemelisin diye düşünüyorum.
High voltage in place. Come on, give us something useful.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama benim kendi kişisel görüşüm bu şekilde.
Auto turret's active.
Yani gereksiz bir muhabbet. Okey. Hani o an belki de morali bozuldu yazdı. Hırsını benden çıkarmak istedi ama gereksiz yani. Çok uzadı bu konuda.
Going stealth.
Burada bunu da belirtmek istedim sadece. Teşekkür ederim basın açıklamamı dinlediğiniz için.
Eyes on the street!
Buradan gelecekler. Ve biz buraya şey yapmadık.
Now we stand a chance.
Okey. Şöyle bir tane sallayalım. Orayı yorarken
Ah, barely getting started.
tak tak. İki taneden fazla at, üç tane attık gerçi.
Refreshing my weapon.
Böyle. Hop. İyi yedirdik ha burayı da.
Nothing but target practice.
Creeper'ın sesi geliyor bir yerden. Dur bakalım o nereden fırlayacak yine başımın belası. Nalet şey.
Lurker nearby. Watch the corner.
Böyle hızlı bir şekilde burayı bir... Aha bak ben biliyorum. Oha amına koyayım. Bu nasıl bir sekmedir ya?
Feel that, lurker?
Bu neyin kafasıdır?
Port tunnel. Get on it.
Okey burası mı geliyor? Burayı hangi açıyla? Ha, okey. Oha nasıl tırmanıyorlar lan?
Ah, barely getting started.
Yuh.
Reloading.
Burası da böyle bitti. Nice.
Hungry guests, Harbor Road.
Oo.
Work together.
Burası geliyor.
It's our best chance.
Burası geliyor. Şu ön tarafı ilk tutup yaparsak ikincide de oraya bayağı yeriz diye düşünüyorum. Anasını avradını. Hadi gelin bakalım.
Nothing but target practice.
Şöyle. Ya alabildiğini al işte ya. Olayın özü bu. Heh. Ananı avradını. Hadi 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 hadi. Baba beni bir sal artık be ya.
Anyone else enjoying this?
He?
Infector! What? Barely getting started. There's a bull.
Ay Allah Allah.
Watch it.
Neyin at çıktınız la zombiler? Vallahi billahi neyin at çıktınız ya? Ya şu mavi toz var ya beni çıldırtıyor. Ne işe yarıyor da bilmiyorum.
Nothing but target practice.
Hadi hadi. Bitirdik ha.
Jeremy, we're good. Nothing squirming out here.
O ne? O ne? O ne? O ne?
That was the first wave. Team 2 is still taking heavy losses. They need help.
Gidiyoruz mu? Oraya mı koruyacağız?
Where are they?
Ha gidiyoruz, okey. O zaman şunu açayım.
The square.
Bak.
On our way now.
Şunu indireyim. Valla canını fulllemek isteyen fulllesin.
Feel better already.
Bakayım fullleyecek. Skinde olmadı.
Stay quiet.
Bu silahımızı 7'ye vurmuşuz. İleride başka bir silah bulursak ona geçelim ya. Düzgün.
Where are you, Team 3?
Moving as fast as we can under the circumstances.
Bitmiyor ya. Benim bu Creeper'lı olan mevzum bitmiyor ya.
Fort Mirror was reporting a source that we've never seen before. We need you at the square. The army left weapons caches there when they withdrew.
Vallahi billahi bitmiyor ya.
You've got to help Team 2 recover those weapons.
Arbalete geçmeyeceğim. Arbalete neyine geçeyim? Düzgün bir silah dedik, arbalet çıktı karşımıza. Şans ya. Yalnız çok iyi değil mi ambiyans ya? Bayağı güzel ya.
Jeremy, moving through the Modern Art Museum.
Aa müze. Bak yine Creeper bir yerden fırladı. O bomba. Ya buraları gezmemin sebebi şey, şu virüsü bulursam en azından iyi olur diye düşünüyorum ama virüs bir türlü karşımıza çıkmamıyor. O ne? AKM'mız zaten full. AKM'ya geçmeyeceğim. AKM'yla işim yok.
Buralara bakalım. Ya yeter yeter. Sal beni artık. Ağzına sıçtımın şeyi ya. Bırakmıyor peşimi ya.
We've reached the square.
Oo, stres babacım, stres. Allah, nasıl vurdunuz lan onu? Oğlum eliniz ağrımadı mı lan onu vururken hiç?
Machine gun is
Sevgili takım arkadaşlarım, yapmayın böyle şeyler.
Come on, give us something useful.
Bakın ben size... Oo, işte bu olur. Bu çok iyi oldu bu.
Good enough.
Bu mükemmel oldu adamım. Yine bir yerde Creeper'ın o sesleri var. Gıcık olduğum. Onu da buraya koysa. Ha. Hayır, buraya koyak hadi.
The 50 cal's ready.
Buraya koyabilsek güzel olurdu da. Koydurtmuyor abimiz. Yapacak bir şey yok.
Kill that lurker.
Yat aşağı. Kafana yersin mermiyi böyle. Mermiyi illa kafana yiyene kadar durmayacaktın zaten. Ben bunu biliyordum.
Steer clear of the auto turret.
Auto turret live. Gelsin.
We got power.
Hayat bildiği gibi gel. Oo, buradan geleceklerse benim buna geçmem daha mantıklı. O telden geçmeyecek.
Good heft.
Ne yapıyoruz biz şimdi? Oraya da mı gidiyor? Ha, araba geldi. Okey.
The van is here. Cover them.
Ha, o zaman dur. Yine plan değişti.
Oh, this will do nice. I'm barely getting started.
Reloading. It's your coming. Gelin lan. Gelin lan.
Refreshing my weapons.
Lan gelin lan. Gelin lan. Oo, tepelerden geliyorlar. Bak bak bak. Havalardan, nasıl havalardan?
Nothing but target practice.
Aa! Sizin çıktığınız delikten sizi vururum lan. Dararararay. Yatın aşağı. Birazcık daha bununla yoralım sizi. Tıp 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 tıp. Neresi neresi?
We're clear. Going for the gun lockers.
Keep those killers alive!
Tamam, seni mi koruyacağız? Koruyalım. Koruyalım ağam.
I'm at the cash.
Ha, buradan şey açacak bize.
Shit, that sound is going to bring them in from everywhere.
Ya şu.
Come on.
Get them off me! Shouldn't take this long.
Abi. Yani neyin kafasındayız biz acaba ya? Ekipçe düşünüyorum. Oy ananı avradını ya. Gelene bak hele ya.
Juggernaut's dead.
Allah için. Yani bu da bunları biz mi taşıyoruz? O adamı orada mı bıraktınız? Sizin ben kafatasınıza sokayım ya.
Watch it, explosive out!
Böyle içeriye bir tane sallayayım. Yani zahmet olmazsa biraz yardımcı olsanız güzel olur yani takım arkadaşlarım.
Refreshing my weapon.
Siz beni korumayın. Bu adamı koruyun bana yeter. Benim sizin korumanıza ihtiyacım yok. Ben kendim halledebiliyorum.
Look out and alert. Done. The locker is open.
Tamam siktir git hadi.
That's it for now.
Yeter.
These boxes are not going to carry themselves, assholes.
Ha bu şey artık yani. Bizi korudun. Hediyesi. Oradan çıkan da bize hediye. Sanırsam. Hep amına koyduğum seni.
Barely getting started.
Abi sen bir git hele. Valla. Oha aradan bana da yedirdiniz ha. Valla aradan bana da yedirdiniz. Gidek. Topuk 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 topuk.
Swarm coming from the street!
Topuk. Gel lan buraya. Anten seni. Ha burayı koruyacağım.
Nothing but target practice.
Bunu bir alak. Buna tekrar geçek. Gelin lan. Lan gelin lan. Lan ben Cabo lan. Oha. Yuh. Gelin dedik de o kadar da değil ya. Ha, hadi bakalım.
Barely getting started.
Geldi yine. Başımın belası. Başımın belası Juggernaut. Ha gidiyoruz mu? Gidelim.
Nothing but Target practice.
Haydi haydi.
Jeremy, we're heading back.
We lost contact with Fort Niolon.
Of.
Shit!
Shit.
Last transmission was about the size of the swarm. They couldn't see the end of it.
Our base won't hold, even with these weapons.
Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim.
Niolon's missile cover is critical. We have to reach them.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.